Selamlar, günaydın, ne haber?
Günaydın, sen ne yapıyorsun?
İyilik vallahi ya, günaydın. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Dün de ben sizin arkanızdaydım. Sizin Uber gitti ya, biz de sizin olduğunuz yola döndük.
Takipleşiyoruz.
Burası mı? Casa Amarilla.
Burası, burada kahve daha önce güzeldi kahvesi. Atıştırmalık bir şeyler de varmış. İstiyorsan bakalım.
Kahvaltılık mı bir şey istersiniz yoksa atıştırmalık tarzı mı?
Her şey olur. Ben...
Vallahi ben kahvaltı tercih ederim ama hani nasıldır bilmiyorum.
O zaman öyle bir yer bakalım.
Burayı...
Pizza falan varmış.
Ha, pizza falan. Daha çok öğle yemeğine.
Sen çırpılmış yumurta, peynir falan.
Evet, aslında o tarz.
Ben de öyle severim aslında.
Bakabiliriz istiyorsanız etrafa, buralarda vardır. İstiyorsanız olur, bakalım.
Şuranın menüsüne bakalım mı bir?
İçerisi çok güzel, her yer bitki.
Otantik gözüküyor. Fotoğraflarına baktım. Hola, buenos dias. Tatlı bir yermiş burası. Biraz da kafe tarzı ama sanki.
Kafe kafe. Şey, çiçekleri de satıyorlar.
Aa, evet, birazcık.
Arkada workshop yapıyorlarmış.
Hadi ya. Oo, iyiymiş.
Biz de sevdik burayı.
Kahvaltısı biraz şey böyle hani ne denir? Süslü bir kahvaltı. Aynı yeni nesil kahvaltı.
Üçüncü nesil kahvaltı.
<laughs> Güzelmiş burası ya. Sevdim ben. Pizza var, lazanya var, içecek var.
Humus var işte, pan ekmek var.
Humus mu var?
Hmm.
Hmm.
Ha, evet.
Arabe humus. Arabe de şey, bizim e, lavaş ekmeği ya.
Arap değil mi? Arap mutfağı değil mi?
Lavaş ekmeği olan.
O, ha şey, aynen.
Şu.
Doğru. Şu üçgen dün Lübnan restoranında
Evet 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 evet.
Evet evet.
yediğimiz bizim lavaşlar.
Yani evet, burada pizza falan var.
E, burası daha öğle
Evet.
O zaman başka bir yer bakalım.
yemeği.
Bakalım. Ya baktık bulamadık.
Kahveye gelelim. Geliriz.
Aynen.
Burada yeriz. Gracias. Burada bir kahve içelim ama ya. Sevdim ben burayı. <laughs> Ha, çiçekler çok güzelmiş ya. Bunlar o zaman kendileri yetiştiriyorlar.
Evet.
Eğitimini de veriyorlar. Aynı zamanda satıyorlar da.
Arkada seramik falan da yapıyorlarmış.
Güzel.
Hayalimiz Türkiye'ye dönünce böyle bir şey yapmak.
Hadi ya.
Vallahi.
Güzelmiş. Kahvaltı yapacak bir yer bulamadık. Alameda isminde bir tane pazar var. Mercado Alameda diye geçiyor. Şöyle sebze meyve de satıyorlar. Normal bildiğimiz halk pazarı. Restoran bölümü de varmış buranın. Ben zaten buraya gelmek istiyordum ama hani öğle yemeği için gelirim falan diye düşünürken kendimizi burada bulduk. Gerçi saat de çok erken sayılmaz ya. Hmm, plantinlere bak. Oh, mangolar bilmem neler. Bak şu domatese be- benzeyen bir meyve ama bundan farklı. Bunun adını söylemişlerdi, bilmiyorum, çok çirkin demişlerdi. Sakın deneme gibisinden bir şey demişti biri ama <laughs> tabii herkesin ağız tadı farklı. Öyle bir olumsuz intibayla karşılaşınca bir çekiniyorum açıkçası denemeye. Garip gözüküyor zaten.
Cali'nin halk pazarı. Şuradan yok, orada bir şeyler satıyorlar. Oradan dalmayalım. Şöyle. Hola, buenas. <laughs> İki kamera karşı karşıya.
<laughs> Konumuz Burak.
Evet, benim de konuğum İsra ve Mert. Sizleri onlarla tanıştırayım dostlar. Backpacking Coconuts olarak geçiyordunuz değil mi?
Evet. İsra ve Mert yazsalar yeterli olur.
İsra ve Mert. Daha daha konuşacağız.
Burak'ı tanımayan yoktur.
Daha yo vardır, muhakkak vardır. <laughs> Daha tanıştıracağım sizleri.
Tanımayan varsa onların ayıbı.
<laughs> Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Bunu denedin mi?
Yok. Bu ne?
Altın çilek dedikleri şey. Golden berry.
Altın çilek bu mu?
Hı hı. Mayhoş güzel bir tadı var ama
Deneriz bir ara. Şurada bir tane meyve söylemişlerdi bana. Hafif domatese benziyor ama sivri domates gibi. Çok kötü demişlerdi de.
ekşi.
Ekşi mi bayağı?
Ekşi. Biz hepsini denedik.
Sev sevdiniz mi?
Yani.
Bazıları iyi, bazıları.
Ya onları meyve sularında kullanıyorlarmış. Kolombiyalılar açıkladılar bize.
Evet. Evet. Çok meyve suyu yapıyorlar genelde farklı farklı meyvelerden.
Bak şu Goa, Guabaja mıydı? Unuttum adını.
Aynen. Ben bayılıyorum buna yalnız.
Şu, bu, şu, şunlar hepsi meyve suyu için kullanıyorlarmış.
Bu çok güzel. Hola, buenas.
Hola, buenas. Hepsi meyve suyu için. Şu da tuzlayıp yedikleri mango. Bu da tatlı, aşırı tatlı olan mango.
Burada mesela sokakta sattıkları mangolar genelde çok ekşi oluyor.
Şunlar.
Ya kendiniz alıp yerseniz daha çok keyif alırsınız. Sokakta çok ekşi oluyor. Olgunlaşmamış oluyorlar. Şöyle bir pazarı gezelim. Sizleri Mert ve Isra'yla da tanıştırmak istiyorum. Önce bir şöyle dolanalım. Bakalım neler var neler yok. Hola, buenas. O neymiş ya?
Comida de culebra, atún de amor.
Oy maşallah, karpuza bak. Kocaman. Ha, restoran bölümü sanırım böyle parça parça. Burada var. Belki arka tarafta vardır. Şurada var. Güney Amerika'da yiyebileceğiniz en uygun yemekler, biraz daha böyle anne yemeğine yakın diyebileceğim yemekler hep Mercado'da oluyor.
¿Qué se hizo Javier?
Böyle bir de şey combinado diyorlar. İşte çorbası, bilmem nesi, içeceği, ana yemeği. iki dolar, bir buçuk dolar, iki buçuk dolar. Gittiğiniz ülkeye göre fiyatlar değişiyor tabii ki ama daha uygun yersiniz yani. Hmm, abla aloe vera yaprağı satıyor. Bu yanıklara çok iyi geliyor. Sinek ısırığına da çok iyi geliyor diyorlar ama Jamaika'da bir tane abi vermişti bana, böyle bacağıma sürmüştüm. Böyle bir yarım saat rahatlatmıştı, sonra bir etkisi olmamıştı yani, geçmişti. Restoran kısmına girdik şimdi. Bak burada deniz mahsulleri yapıyor. Midye falan yapıyor abla. Hola. O aynen midye var, pilav var, sebze var içerisinde. Bak şurada tabağı hazırlıyor. <laughs> Şöyle göstereyim sizlere. Özellikle Kolombiya'nın Karayip kısımlarına doğru çıktığınız vakit deniz ürünleriyle daha fazla karşılaşacaksınız. Aa, burada abimiz canlı müzik yapıyor. Güzelmiş bak burası. Biraz daha böyle kalburüstü gibi duruyor ama tam böyle mercado kültürü değil. Burada ablamız ciğer doğuruyor. Heh, mercado bura işte. Buralarda ucuza yemek yersiniz. Hola, buenas. Şöyle bakayım başka ne gösterebilirim size. Oy abi alevlerle oynuyor. Ne pişiriyormuş abi? Çorba. Burada kıyma var. Başka ne var? Kapalı tencereler. Yok, Turko. Şinşonşa, no şinşonşa. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Abla sen nereden biliyorsun Türkçeyi? <laughs> Hablas turco?
Yeah.
Hablas turco?
Uh, I don't remember how to say because I, I used to I used to live with a Turco.
Aa, e turco.
So yeah, but I I, I haven't forget.
Amor?
Yeah, yeah, sí.
Aa.
<laughs> But merhaba.
Merhaba. It's good.
<laughs>
Merhaba. <laughs> Ablanın Türk sevgilisi varmış bak. Öğle yemeği, klasik öğle yemeği bunlar. Ablanın Türk sevgilisi varmış. Bu abla da yiyelim bence yemeği. Bir kıyak geçelim. Şöyle deniz ürünlerini de göstereyim sizlere. Pescado dedikleri balık, pollo dedikleri tavuk, carne dedikleri et, cerdo dedikleri de domuz eti. Şu çok dikkatimi çekti. Oha, çok iyiymiş bak. Et var, üstünde sos var. Bu ne acaba ya? Hola señor. ¿Qué nombre es? Tamales. Tamal. Ben farklıdır diye düşünmüştüm ama tamalmiş. Bunu tavuklu yapıyorlardı genelde bak, etli de gördüm. Şurada farklı bir et var. Domuz eti odir diye düşünüyorum. Ya da normal bir eti farklı şekilde kesmiş de olabilir. Demek ki şu yaprağa sarılan bütün yemeklere tamal diyorlar. Bak abla üstüne bezelyeleri atıyor. Şuraya baksana. Ne kadar insan sipariş edip yiyorsa yüzlerce hazırlamışlar ya. Yemekçilerin arkasında pazar devam ediyor. Burada da kafeler var. Yine böyle meyve sebze satan tezgahlar var. Onların arkasında da kafeler var. Tahmin ettiğimden bayağı büyükmüş burası ya.
Şöyle kafeyi de göstereyim sizlere. Kahve mavi içmek isterseniz belki buraya gelince. Gayet güzel. Sistem çok güzel Mercado'larda. Yani aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Alışverişinizi yaparsınız. Hostelde mostelde kendiniz yemek pişireceksiniz. Meyvenizi alırsınız. Öğle yemeğinizi yersiniz. Kahvenizi içersiniz. Adios. Bunlar ne acaba? Et gibi duruyor ama şunlar dulce. Süt reçeli ama şu et gibi duruyor da et değildir diye düşünüyorum ya. Şu birazcık farklı bir şeye benziyor. Sizleri tanıyabilir miyiz? Ben sizleri tanıtayım. Mert ve İsra Güney Amerika'yı geziyorlar bir süredir. Ama hikayenizi sizden dinlemek isterim.
Sen başla. <laughs>
Hikayemiz, biz işlerimizi bıraktık. Ben İngilizce öğretmeniyim, Mert I T, bilgi işlemci. İşlerimizi bıraktık, yola çıkalım dedik. Tabii bu kadar kolay olmadı ama sonuçta buradayız. Ne kadar oldu?
Ya üçüncü ayımız bitiyor.
Üç ay oldu.
Kolombiya'dayız. Kolombiya'dan başladık. Buradan Brezilya'ya geçeceğiz. Peru'ya gidecektik ama karışıklık var orada şu an.
Gracias.
Uzun süredir hayalini kuruyorduk işte ve e, fırsat doğdu. Şirketim İstanbul'a taşındı benim. Onlar da dedi gelir misin İstanbul'a? Ben dedim İstanbul'da yaşamak istemiyorum. Dolayısıyla ben e, tazminatımı aldım. Ondan sonra İsra da zaten e, bunu almıştı işten. E, online'da çalışabiliriz aslında ama pek istemiyoruz şu sırada. Başladık işte, böyle geziyoruz.
Düşüncenizi merak ediyorum. Hani üç aydır seyahat ediyorsunuz. Beklentinizi karşılıyor mu bu seyahat? Neler düşünüyorsunuz Güney Amerika ile ilgili, özellikle Kolombiya ile ilgili?
Yani işte hep korkuturlar, hep söylerler. İşte gitmeyin oraya, orada dikkatli olun. üç ay bitti. En ufak sorun yaşamadık. Yani sorundan kastımız bir e, kötü bir durumla karşılaşmadık. Ama bazı noktalarda insanlar çok farklı bakıyorlar, onu hissediyorsunuz. Ama hiçbir yerde hiçbir sorun yaşamadık. Dikkatli olmakta da fayda var. Kendi halkı söylüyor bunu.
Ya ben bu kadar iyi beklemiyordum açıkçası.
En çok nerede eğlendiniz peki?
En eğlendiğimiz yer
Medellin.
Medellin.
Medellin ya, evet.
O zaman bu bir tavsiye olsun
Evet.
Kesinlikle.
Kolombiya'ya gelecek arkadaşlar için.
Şehir olarak Medellin bence e, Avrupa standartlarında bir şehir. Çoğu yeri. Zaten inanılmaz Avrupalı var. Yani Fransız, İsrail'i çok gördük. Fransız, Alman, İngiliz. Ne yazık ki Türk çok az. İşte böyle çok az denk geliyoruz. Ee,
Ee, onun dışında da Medellin'den sonra da Palomino Palomino net.
Palomino.
Yani benim için çok çok güzeldi, çok eğlenceli.
Evet. Daha rahat, daha chill bir ortam. Uygun da fiyatlar yani Türkiye'de alternatifleri karşılaştırınca işte Türkiye'deki alternatifi Olimpos. Mantık olarak kafa olarak.
beş ay çalıştım ben Olimpos'ta. Evet.
Gerçekten mi?
Yola çıkmadan önce.
Çok iyi. İşte alternatif Olimpos. Olimpos'ta bir kişi galiba şu an yedi yüz elli bin lira ödemesi gerekiyor günlük konaklama için. Burada efendim?
yedi yüz elli T L.
T L. Ne dedim? Bin mi?
yedi yüz elli bin lira dedin ya.
Bin.
Bir an ben de...
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bununla Mert benimle dalga geçiyordu hep. Ben binleri atamadım hala çünkü.
Kavga çıktı.
Hadi ya.
Ay yok.
Tartışıp tartışıp duruyorlar burada. Tatlıya bağlarlar birazdan.
Aynen aynen.
Siz sosyal medyada içerik üretiyorsunuz değil mi? Başladınız.
Üretiyoruz evet. Kanalımız var. YouTube kanalımız var.
İsmi İsra Mert.
İsra Mert. Backpacking Coconuts. O kısmı çok zor biliyoruz ama İsra Mert yazarlarsa çıkıyor.
Evet. Instagram'da da aktifsiniz takip ettiğim kadarıyla.
Instagram'da da çok aktifiz.
Aynı isimlerle.
Yine İsra Mert.
Evet.
Tamamdır.
Yine.
Ben zaten koyacağım da sizden de sizden de almak istiyorum isimleri.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Gençler takip ederseniz İsra ve Mert'i çok sevinirim.
Ee,
Yorumlara da benden selam yazın lütfen.
çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek? Buradaki tezgahtan klasik bir menü söyledik kendimize. Şöyle göstereyim. Bir vejetaryen tabağımız var. Burada çorbasız bir tabağımız var. Et var, yani kıyma getirdiler, fasulye getirdiler, platana getirdiler, kızarmış muz salatamız var ee, ve yanında pirincimiz var. Böyle içecek limonatayla şeker kamışı suyunun karışımı bir içecek söyledik. Bu da benim menüm. Balık çorbası söyledim. Karayip kıyılarında çok meşhur. Özellikle Kolombiya'nın Karayip kıyılarında balık çorbasını denemenizi tavsiye ediyorlar. Oldukça meşhur. Aa bak şöyle midye de koymuşlar içerisine. Yo, midye değilmiş bu. Balığın parçasıymış, pardon. Şu dışını görünce midye zannettim. İleride midye çorbası da yapıyorlardı. Onu görünce birden kafam karıştı. Şöyle işte kızarmış muz var. Yuka diyeceğim ama bu yuka değildir diye düşünüyorum. Kızarmış muzdur diye düşünüyorum. Onun yanında şöyle bir tabak söyledim. Et var, fasulye var, pilav var. Yine kızarmış muz var, salata var ve patatesim var. Bu sıradan bir menü. Çorba getiriyorlar, içecek getiriyorlar. Böyle bir tabak getiriyorlar sizlere. Bu Mercado'da biraz sanırım ünlü olduğu için on beş bin peso. Bunu on bin on iki bin pesoya da bulabilirsiniz. Hatta bazı yerlerde sekiz bin peso. Yani bir buçukla üç dolar arası da yiyebilirsiniz bu menüyü. Bizimki üç dolar. Şöyle göstereyim sizlere. Mercado'da sürekli böyle, e, bir şeyler satan insanlar da var. İşte dondurma satıyor, böyle şeyler satıyor. Gelip müzik yapıp para da kazanıyor. Böyle ablalarla, abilerle yemek yiyoruz beraber. Önce bir çorbamı denemek istiyorum.
Aa, güzelmiş. Kişniş ve balık tadı yoğunluğu var. Kişniş her yemeğin içine giriyor burada. Yani kaçarınız yok. Her, her yemeğin içinde var. Kötü değil bence. İçilir. Balık severlerin muhakkak bayılacağı bir video. Yani deniz ürünü severlerin. Benim gibi deniz ürünü sevmiyorsanız bir kere de olsa tadın. Soslu etimizi alalım. Pilavdan da birazcık daldıralım. Sosunu çok sevdim. Şöyle domatesli bir sos yapmışlar. İçer- İçerisinde sanırım taze soğan da var. Hoşuma gitti. Şöyle fasulyeden de bir tadalım. Güzel. Bazı fasulyeleri güzel olmuyor. İçerisine ne koyuyorlar bilmiyorum ama çok keskin bir tat oluyor. Umarım güzeline denk gelirsiniz. Tamalesi hazırlıyorlar şimdi. Bir önceki grubu pişirip sattılar diye düşünüyorum. Ya da yemeğe hazır hale getirdiler. Şimdi tekrardan yapıyorlar. Baksanıza öyle bütün bir but koyuyorlar. Sonra bir et parçası koyuyor, patates koyuyor. Üzerine sebze vesaire koymaya devam edecekler. En sonunda sos döküyor diye biliyorum. Kolombiya'nın ulusal yemeklerinden biri diyebilirim tamales için. Bogota çevresinde meşhur ama farklı bölgelerde de bulabiliyorsunuz tabii ki. Cali'deki toplu taşıma araçlarından biri de bu dostlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şöyle dışarıda sarkanlar oluyor, içerisine oturanlar oluyor. Böyle arazi aracı gibi ama toplu taşıma için kullanıyorlar bunu. iki bin üç yüz mü iki bin dört yüz peso mu öyle bir şey. Yani yarım dolar diyeyim, öyle söyleyeyim sizlere. Gideceğiniz lokasyona göre abilere soruyorsunuz, onlar sizi yönlendiriyor. Hatta eşyanız varsa şöyle yukarı da koyuyorsunuz. İlk şeyde dikkatimi çekti. Şöyle sarkanlar oluyor dışarıda ayakta durup. Onlar dikkatimi çekti. Hazır burada görmüşken göstereyim dedim sizlere. Burada seyyar satıcılar var. Şeker kamışı suyu satıyorlar. Burada çiçek satıyor. Bitki ürünü falan var. Şey böyle çayını yapıp içiyorlar genelde. Şifa olsun diye şöyle bitkileri de göstereyim sizlere. Artık iş çıkış saatine yaklaştık. O yüzden bayağı bir kalabalıklaştı sokaklar, caddeler, trafik olmaya başladı. Cali'nin şehir merkezine geldik şimdi. Plaza de Caicedo diyorlar buraya. Şöyle göstereyim sizlere. Polis barikat çevirmiş. Niyeyse içeri giremiyoruz. Yani bir şey mi var? Bir sebepten dolayı mı kapalı, bir fikrim yok. Ama kapalı. Şöyle etrafı göstereyim bari sizlere. Çok kalabalık ya. İnanılmaz bir kalabalık var. Burası Kolombiya'nın üçüncü büyük şehri bu arada. Kolombiya'ya gelmeden önce nedense aklımda hep Cali, Cali. Yani niye bilmiyorum. Belki Cali karteliyle de bir alakası olabilir, bir fikrim yok. Çünkü böyle eskiden kartelli şeylere Pablo Escobar'dan dolayı bayağı bir merakım vardı. Belgesel falan izliyordum. Belki oradan kalmış olabilir isim olarak aklımda. Dedim bir gideyim bakayım ne var ne yok.
Nedir, nedir bir şehir, nasıl bir şehirdir? Merak ettim. O yüzden Cali'deyiz şu an. Güzelmiş şu bina. Bu arada artık Kolombiya'daki bu uyuşturucu işlerini Cali karteli almış. O yüzden Kolombiya'nın en tehlikeli şehri için Cali diyorlar. Dikkat etmekte fayda var. Yani uyuşturucu işi işin içine girince geçmiş olsun. Orada dikkat etmeniz gerekiyor. Hola! <laughs> Abla benim taklidimi yapıyordu. Şöyle dalalım. Tabi bura sadece uyuşturucusuyla ya da karteliyle meşhur değil. Buranın asıl olayı salsa. Dünyanın başkenti olarak geçiyor. Salsa başkenti olarak geçiyor. Salsa öğrenmek isteyenler baya baya akın ediyorlar buraya. Öyle söyleyebilirim yani. Sizin hiç böyle merakınız oldu mu dans konusunda? Hani bir ders alayım, buraya kadar geldik bir salsa bachata ayak kıpırdatayım falan diye.
Yani aslında bize çekici gelmeye başladı ama o kadar yeteneğimiz var mı bilmiyoruz.
Dünkü ablayla abiyi gördükten sonra ben
Yani o seviyeye gelmemiz için herhalde Kolombiyalı olmamız gerekiyordu.
bir ömür harcamak gerekiyor bence. Çok güzel dans ediyorlar.
İzleyici olarak güzel ve mutluyuz yani.
Kesinlikle. Kıpır kıpır oluyor insan izlerken.
Ama özenmiyor değil insan. Yani onların o enerjisi, oradaki o mutluluk ortamı keşke bizde de aynıları olsa böyle.
Açık söyleyeyim, ben dansı mesela çok sevmem, hep utanırım. Ama buraya geldim şey diyorum yani, keşke öğrenseydim ya.
Değil mi?
Çok büyük bir sosyalleşme aracı ve dediğin gibi o mutluluğu yakalıyorsun yani.
İnanılmaz. Ya dün akşam insanlar aşırı mutluydu. Birbirlerini dansa kaldırıyorlar.
Sadece biz oturduk.
Biz de oturuyorduk.
<laughs> Burası bayağı kalabalıkmış ya. Tabii doğal olarak meydan olduğu için, şehrin merkezi olduğu için kendimizi atalım karşıya. Şöyle karşıya gidelim değil mi? Gel geçelim. Hola, ¿cómo estás?
Hola. Bien, gracias. ¿De dónde eres?
¿Todo bien? Turquía.
Ah, Turquía.
Sí.
Bienvenido a Colombia. Mira, boliviana.
Gracias.
Boliviana igual conocida.
Boliviana. Me gusta Bolivia mucho.
Sí, conocí. ¿Sí?
Sí, mucho.
¿A esta vaya?
Yo vi visitar Bolivia un mes más.
¿Tenés página? ¿Te seguimos o algo? ¿Tenés página? En Facebook o algo te seguimos?
No entiendo.
De, en Facebook, Twitter.
Facebook. Ah, yes, sí. Instagram, YouTube.
Ah.
Todo. <laughs>
Me da aquí.
Gracias.
<laughs>
<laughs> Mucho gusto.
Todo bien, que te vaya
Que
Mucho gusto.
bien.
le vaya muy bien.
Mucho gusto. Gracias.
Ya, chao.
Hasta luego. Ciao. Çok tatlılar ya. Şurada bir köprü var. Diğer tarafa geçebiliyorsunuz köprüden. Köprünün yakınlarında şöyle birazcık yükseğe çıkayım ya. Şu parkı görüyor musunuz? Bak bu parkta çok fazla evsiz vardı geçen geldiğimde. Tabii o zaman video çekmemiştim de bakalım o tarafa gidersem gösteririm sizlere.
Nehirdeki abi görüyorsunuz değil mi? Bak ayakkabısını yıkıyor. Girmiş şortuyla, üstü çıplak. Hava da serin ha, bak eşyaları da şurada. Çıkarmış eşyalarını, ayakkabısını temizliyor. Belki eşyalarını yıkadı, oraya koydu. Kurutacak. Ya da kurumadan giyecek. Bayağı bir insan gördüm yalnız bunu yapan burada. Çok fazla evsiz var. Nehirde yatan, kalkan, burada üstünü başını yıkayan, kıyafetlerini yıkayan, kendisini yıkayan çok fazla insan var. Ne yazık ki ya. Hava da serin ha. Şey değil yani. Ceket giysen giyersin, öyle bir hava var. Ona rağmen insanlar bu koşullarda yaşamaya devam ediyorlar. Çok üzücü ya. Çok üzücü yani. Toplumun bu kadar kayıtsız kalması bu insanlara, devletin bu kadar kayıtsız kalması. Sadece Kolombiya için değil, genel itibariyle söylüyorum. Dünya genelinde söylüyorum yani. Devletler kayıtsız, insanlar kayıtsız. Çok üzücü ya, çok üzücü. Sivri mi ya? Yok değil, düz. Ama yine de çoluk çocuk yaralar kendini ya. Tehlikeliymiş. Çok güzel gözükmüyor ama baksanıza. Kedi parkına geldik. Böyle kedi maketleri var. Her maketin yanında da şöyle göstereyim. İspanyolca açıklama koymuşlar. Her kedinin farklı bir adı ve farklı bir anlamı, hikayesi varmış. Tabii İspanyolca olduğu için ne yazık ki çeviremiyorum. Ama şöyle sizlere kedileri göstereyim. <laughs> Güzelmiş bu da. Allah Allah, tiplere bak. İkiz mi onlar ya? Aynen. <laughs> Çok sevimliler. Bu da Van Gogh'un neydi o? Tablosu, gece bilmem nesi miydi? Unuttum tablonun adını. Ona benziyor. Bakayım yazıyor mu burada acaba öyle bir şey? Yazmıyor. Demek ki başka bir şey. Bakalım burada yazıyor mu? Burada da yazmıyor. Ha bak, şeyin İspanyolca adı da bu. Parque del Gato. Parque park demek, del Gato da kedi demek. Ne kadar güzel gülüyor. Kim düşündü acaba bunu ya? Kimin aklına geldi böyle bir şey yapmak? Ha, çocuklar için güzel bir düşünce bence. Bize de Sivas'ta böyle bir şey yapılabilir. Kangal şeyleri böyle. Yavru kangal, boy boy büyük. Onların tarihi anlatılabilir böyle bir parkta. Ne bileyim Van kedisi, Ankara kedisi. Yapılabilir yani, niye olmasın?
Gerçi gerek yok ya. Yani para var da oraya mı harcayacağız? Daha öncelikli şeylerimiz var bence ülke olarak. O yüzden boş ver. Unutun bunu. Bir siyasetçi izliyorsa unutsun bu fikri. Yapmasın, sonra bana patlar. Cali'ye gelin, ziyaret edin, gidin abi, boş ver. Hiç gerek yok. O güzelmiş bak. Aa!
¿Cómo vamos?
<laughs> Yine karşılaştık.
¿Ya no, no?
<laughs> Bonito.
Sí.
Si, bonito. Buz da sürmüşler. Aa, bu da parkın girişi. Biz tersten başladık yürümeye. Şöyle size büyük kediyi de göstereyim. Aa, bununla başlıyor. Burada da kankisi var. Böyle devam ediyor park. Kolombiya'da birazcık hasret gideriyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Falafel yemeye geldik. Şavarma Beyrut isminde bir tane restoran bulduk. Şöyle falafelimizi kızartıyor abimiz. Burada da dürümümüzü hazırlıyor böyle. Salatalarımız da burada. Şöyle göstereyim sizlere. Humusu sürdü. Üzerine maydanozu, soğanı. Oh, lavaşımız da var. Beyrut'tan geliyor bu arada lavaşlar. Bütün malzemeler Lübnan'dan, Beyrut'tan geliyormuş. Baharatlar vesaireler. Şöyle göstereyim sizlere. Birazcık hasret gidereceğiz. Şavarma Beyrut Cali'de. Şurada kebap vesaire bir şeyler daha var. Şöyle göstereyim bak, burada kebap var. Burada köfte var. Sucuk var pardon. Şurada köfte var. Ondan sonra tavuk mavuk et var. Burada abi buna baklava dedi. Baklava niyetine satıyormuş ama dedi ki bu baklava değil abi. Biliyorum dedi. Ben öyle satıyorum dedi. <laughs> Şöyle göstereyim size. Arasına ceviz koymuş. Böyle tatlıları satıyorlar. Oh. Sucuğu, köftesi, kebabı, falafeli, tatlısı. Tam böyle hasret gidermelik ya. Çok iyi oldu. Ben falafele bayılırım yani. Çok severim falafeli. Çok iyi denk geldi ya. Şöyle abi pişiriyor bizim falafelleri. Oo bak. Turşuluk yapmışlar bak. Evet. Ya bu lezzetli olur işte ya. Bu lezzetli olur işte. Bu abi Lübnanlı. Biz bu abiyle tanışmıştık. Bu da Lübnanlı. Bu bayağı seviyor Türkleri. Bir sohbetimiz, muhabbetimiz olmuştu. Şimdi misafirlerle ilgileniyor. Şöyle göstereyim sizlere. Şavarma Beyrut. Gelirseniz buraya da uğrayın. Selam söyleyin, yemeklerini yiyin. Bu videoyu da gösterirsiniz. Birazcık hasret gidelim. Oh. Falafelimiz geldi. Abi böyle dışına humusu da yapıştırdı. İçerisinde bol salata var, falafel var. Bir de yanında böyle sos getirdiler. Humus. Sanırım bu maydanozlu bir sos. Bu da sarımsaklı bir sos. Üçü de çok lezzetli. Ben daha önceden burada yemiştim. E, Cali'ye geldiğimde yemiştim hakikaten. Çok lezzetli. O yüzden tekrardan gelip yemek ve sizlere de göstermek istedim. Yolunuz Cali'ye düşerse muhakkak gelin. Çok sıcakkanlılar. Şöyle bir tadına bakalım hatta.
Ben başladım. <laughs>
Kolombiya'da uluslararası bir lezzet, bizim yöremize ait ve hakikaten çok güzel yapıyorlar falafeli. Buranın güzel olmasının sebebi ürünleri Lübnan'dan getiriyorlar. Birazcık o yüzden pahalı olabilir. Bu yirmi bin peso yanlış hatırlamıyorsam, o da dört dolar yapıyor böyle bir dürüm ama hakikaten lezzetli.
Hı hı.
Şimdi bizim coğrafyanın dışında birkaç yerde böyle falafel denedim. En iyisi şu ana kadar burada yediğim.